Türkiye siyasi olarak yönetilemiyor. Ekonomideki en önemli şey Esra Hanım, iki temel şey var. Bir, ekonomiyi yönetenler piyasalara güven verecek. Yani piyasalar ekonomi koltuğunda oturan kişiye güvenecek. Oraya liyakatli olanı, ehil olanı değil de damadınızı oturtursanız bu piyasalara güveni veremezsiniz. Bu bir. İki, ekonomideki en önemli kriterlerden birisi hukuk güvenliği. Hukuktan uzaklaşmayacaksınız. Eğer piyasalara, eğer iş adamına, eğer yatırımcıya hukuk güvenliğini veremezseniz yatırımcıyı bu ülkede tutamazsınız. Yıkılacak duvarın altında kimse durmaz diye bir atasözümüz var. Yatırımcı eğer hukuka güvenmezse, yani mülkiyet hakkının korunacağına güvenmezse, teşebbüs hürriyetinin korunacağına güvenmezse, yani siz bir gün o okulu kapatır, bir gün bu şirkete hukuksuz yere el koyarsanız yatırımcıyı bu ülkede tutamazsınız. Şu anda Türkiye'nin yaşadığı sorun bu. En önemli sorun piyasaların iktidara güvenmiyor olması. Onun için iktidar bu işin içerisinden çıkamıyor. Yani bu işin tek bir çözümü var. Geçenlerde bir esnaf abimiz, tamam başkanım iyi güzel anlatıyorsunuz. Nasıl çözeceğiz? Nasıl çözeceğiz var mı? Yeni bir güven verecek bir iklim inşa etmemiz lazım. Ancak o da yeni bir iktidarla olur. Yani yeni bir nefesle olur. Türkiye'nin içinde bulunduğu bu çıkmazdan çıkmasının tek yolu yeni bir iktidardır.